Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu YouTube'da ilk videom olacak. Ee, o yüzden ilk önce merhaba demek istiyorum sizlere. Ee, ben yıllardır e, kendi kıyafetlerimi kendim dikiyorum. Sizlere de fikir olması açısından böyle bir video çekmek istedim. Ee, bu arda kalan bir kumaşın değerlendirmesi sonucu oldu. Ee, tatlı bir tulum oldu. Bir arkadaşımın bebeğine hediye olarak gidecek. Gitmeden önce sizlerle paylaşmak istedim bunu. Bu e, bu ağında e, düğüm olmasını istedim daha rahat giyip çıkması için ve omzunda e, patında yine pat oluşturdum orada da yine oradan da daha rahat giyilebilmesi için e, böyle bir şey yaptım. Düşük omuzlu yaptım ki daha e, hem kısa kollu giyebilmesi için hem de e, kumaş yete, yetsin diye. Çünkü az bir kumaştı. Güzel bir kumaş, e, keten aerobin diye. E, güzel bir kumaştı. E, ben iki yüz sene önce iki yüz sene dikiş kursuna gittim. Dikiş kursundan sonra kendi kıyafetlerimi kendim dikmeye başladım. Ve böyle arda kalan kumaşları değerlendirmek adına ve yakınlarımı da sevindirmek adına böyle bir şey yaptım. E, sizlere de fikir olması açısından böyle bir şey paylaştım. Umarım e, sizler de böyle arda kalan kumaşlarınızı değerlendirip kendi sevdiklerinizi, yakınlarınızı da sevindirirsiniz. Daha çok videolarım olacak. E, bu ilk videom. E, hatam olduysa gerçekten kusura bakmayın. Heyecanıma verin. E, böyle şeyler e, arkasını da göstereyim isterseniz. Böyle şeyler çok kullanışlı oluyor biliyorsunuz. E, küçük çocuklar adına kullanışlı oluyor. E, hem de e, güzel, çok güzel kumaşı. Böyle bir hediye yaptım yani. E, çok teşekkür ederim. E, eğer dediğim gibi hatam olduysa kusura bakmayın. Eğer öğrenmek, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarınıza, yorumlara sorarsanız oradan cevaplarım. E, herkese güzel günler diliyorum.